Evet arkadaşlar, çok beklediğiniz planche videosuyla karşınızdayız. Bugün Sefa ile beraber evde buluştuk ve sizin için planche için gerekli hareketlerin çalışmasını yaptık. Tutorial videolarını birleştirdik. Bunları bugün size aktaracağım. Eğer gerçekten planche yapmak istiyorsanız rutin hareketleri çok fazla çalışmanız gerekiyor. Bu hareketlerde barfix, mekik, dips, squat, esneklik gibi şeyler olmalı. Bunları yaparsanız, yanında bu çalışmaları yaparsanız kesinlikle sonuç alacaksınız. Yapmadığınız takdirde daha yavaş ilerleyeceksiniz, sakatlıklar yaşayacaksınız. Şimdi yapmamız gereken hareketin çalışma şekillerine bakmak. İyi seyirler. İlk hareketimiz tuck planche'de bekleme hareketi. Bu harekette eklemlerimiz, bisepslerimiz, ön omuzlarımız çalışıyor ve planche üzerinde dururken kondisyonumuz artıyor. Bundan sonraki hareket ise aynı harekette şınav çekmek. Bu hareket ise ön omuzlarımızı, trisepslerimizi çok güzel şekilde çalıştıran bir harekettir. Planche'de tekrar daha çok, yani daha fazla kondisyon artışına sebep olmaktadır. Videoda gördüğünüz gibi. Bu da yerde yapılacak olan tuck planche hareketidir. Yine sabit bekleme. Burada şöyle hani sürekliliğinizi arttırmak için, sürenizi arttırmak için hareketi tekrar tekrar deneyip yapıyorsunuz. Bu arada dikkat etmemiz gereken şey el koyuş açımızdır. Videoda gördüğünüz gibi el açısı en iyi açılardan bir tanesi. Eğer o şekilde koyarsak öne daha rahat esneriz ve dengemizi daha rahat sağlarız. Sıradaki harekette gördüğünüz gibi dizlerimizi kollarımıza yaslıyoruz ve o şekilde dengede kalmaya çalışıyoruz. Bu hareket tuck planche yapamayan arkadaşlar için çok yararlı bir hareket olacaktır. Genelde yoga yapan kişilerde görülen bir harekettir. En çok sevdiğim hareketlerden birisine geldik. Bu harekette full planche durduğumuzu düşünebiliriz. Ayaklarımız yerde sadece. Öne eğildiğimizde kollarımıza ciddi şekilde baskı oluyor. Bu baskı anında bileklerimiz, ön omuzumuz ve ön kolumuz çalışmakta. Çalışırken bize çok fazla kuvvet kazandırmakta. Çünkü hareketi yaparken anlayacaksınız, gerilim çok fazla oluyor. Bu gerilimi de sürekli çalışarak kondisyona çevirebiliyoruz. Bu gördüğünüz harekette tuck planche'in kondisyon antrenmanını yapıyoruz diyebiliriz. Burada biraz daha baskı uyguluyoruz. Normal tuck planche'e göre hani durmuyoruz. Biraz daha yukarı basıp amuda geçiş şeklini ayarlıyoruz. Videolarda gördüğünüz gibi çok fazla detaya girmeye çalıştım. Detaya girmemin amacı tek videoda her şeyi halledebilmekti. Sizi daha az uğraştırmaktı. Bu arada videodaki kişi ben değilim. Eğitimlerimden Sefa, Ulusoy Workout eğitimlerden Sefa artık. Daha önceden de kendisiyle Human Flag yani bayrak hareketinin video çekimini yapmıştık. Onu da izleyebilirsiniz. Bir sonraki hareketimiz planche için çok önemli bir hareket. Bu hareketi ne kadar çok fazla yaparsak, ne kadar üzerine düşersek, ne kadar uğraşırsak o kadar faydası olacaktır. Hareketi izleyelim. Hareketi her zaman kontrollü yapmaya çalışalım. Amuda kalktığımızda ayaklarımızı açalım. Daha sonra inerken kendimizi sıkarak, yani yere ne kadar yavaş düşersek o kadar iyi olacak şekilde inelim. İndikten sonra yapmamız gereken şey hareketi tekrarlamak. Tekrar amuda kalkmak, tekrar inmek. Tekrar amuda kalkmak, tekrar inmek. Bu şekilde yapacağız yani. Önemli olan burada kendimizi yormak, ön omuzlarımızın acısını hissetmek, bisepslerimizin gerilmesini hissetmek. Bu hareketi de bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Planche kondisyonumuzu arttırabileceğimiz farklı bir harekete geçelim şimdi. Bu harekette şınav çekiyoruz. Ellerimiz ters yönde olacak şekilde. Kondisyonumuzu çok etkileyecek bir hareket.
Yani yapabildiğiniz kadar yapın, maksimali sınırları zorlayın. Yaptığınızda göreceksiniz ki planche gelişiminiz çok daha hızlı olacaktır. Direnç lastiği ile çalışma şeklimi göstereceğim. Videoda az da olsa ben de gözükmek istedim arkadaşlar. Bu şekilde çıktığım için kusura bakmayın. Biliyorsunuz enfeksiyona karşı korunmak zorundayım ameliyattan çıktığım için. Direnç lastiğinin en güzel yanı istediğimiz gerilimde istediğimiz zorluğu ayarlayabilmemiz. Bu yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum. Direnç lastiğini Decathlon gibi mağazalarda bulabilirsiniz. Hareketi biraz da Sefa'dan izleyelim. Sonra diğer hareketimize geçelim. Çok atlanan detaylardan birisine gelelim arkadaşlar. Planche isteyip yapamayan arkadaşlar çoğunun biceps formu, biceps tendonları güçsüz. Hani planche için bisepsin gerekli olup olmadığını bilmiyorlar bile. Size tavsiyem kesinlikle çok ciddi antrenmanlar yapın bisepsiniz için. Bisepsinizin içindeki tendonlar güçlendikçe sizi dirseklerinizi kilitlediğinizde, ekleminizi kilitlediğinizde sizi tartabilecek tendonlara sahip olmanız gerekiyor. Bu hareket çok önemli bir hareket olmakla birlikte omuz esnekliğinizi artıracak, sakatlanmalarınızı önleyecek bir hareket olacaktır. Ayrıyeten hareket kabiliyetiniz de artacaktır. Bu harekete gerçekten önem vermenizi istiyorum. En önemli hareketlerden birisine geldik planche için. Bu hareketi duvarda yapmanızı isteyeceğim sizin. Daha fazla tekrar sayısına sahip olacaksınız. Hareketi sürekli yani aksatmadan yaptığınız takdirde planche gelişiminiz çok hızlı olacaktır. Her harekette olduğu gibi planche hareketinde de plank hareketinin çok fazla önemi bulunmakta. Hareketteki nizamiliğiniz olsun, dayanma gücünüz olsun hepsini etkileyecektir. Plank hareketinden sonraki hareket ise hareketlerdeki nizamiliğinizi ve dayanma gücünüzü arttırabilecek farklı bir harekettir. Bu harekette sadece bekleyerek kondisyonumuzu arttırabiliriz. Bel bölgesindeki kaslarımızın da çok büyük önemi bulunmakta hareketlerde. Aynı şekilde hareketteki direncimizi ve estetiğimizi arttırabilecek çalışmalardan birisidir. Planche için daha güçlü omuzlara ve kollara sahip olmak istiyorsanız direnç lastiğiyle ön omuz çalışmaları yapabilirsiniz. Bu harekette ne kadar çok zorlarsanız planche hareketi o kadar kolay gelmeye başlayacaktır. Ben bu tür hareketlerde tekrar sayısı belirlemeyi sevmiyorum, maksimali zorluyorum. Dumbbell'la çalışmak isteyen arkadaşlar olursa bu şekilde kondisyon sağlayabilir. İlk önce ön omuz kaslarımızı kuvvetlendiriyoruz. Daha sonra kolumuzu indirdikten sonra biceps kaslarımızı çalıştıracak şekilde yoğunlaşıyoruz. Hareketi yaparken o bölgeyi kesinlikle hissetmeye çalışın. Hissetmiyorsanız eğer ağırlığı biraz daha arttırın ya da hareketi biraz daha yavaş yapmaya başlayın. Ne kadar güçlü ön omuzunuz ve bisepsiniz olursa o kadar sağlam planche atabilirsiniz. Ayrıyeten karın kasları da çok çok önemli. Yerde dumbbell'la çalışabileceğiniz farklı bir hareket daha görüyorsunuz. Bu hareketi yine aynı şekilde maksimali zorlayarak yaparsanız sizin için daha iyi olacaktır. Evet arkadaşlar, artık videomuzun sonuna geldik. Elimden geldiğince detaya girmeye çalıştım ve olabildiğince tüm çalışma şekillerini size aktarmak için uğraştım. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen destek çıkın. Abone olun, yorum yapın ve beğenin.
Bu arada Ulusoy Workout eğitimden olan, yani videodaki arkadaşa Sefa artık arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Onunla beraber yaptığım ikinci video, ben biliyorsunuz ki durumlarımdan dolayı video çekemiyorum. Sadece anlatım yapabiliyorum. Yanıma geldi ve bana tekrar destek çıktığı için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.